Güneşli bir Ocak ayından hepinize merhabalar diliyorum.
<laughs> Herkese merhaba.
Kısaca kendinizden bahsederseniz.
Evet, e, Mesa Nurol projesinin e, otuz yıllık çalışanıyım. Son on yıl, on yıl e, projesini, Yeşil Yaka Su projesini, koru, su ve e, bahçe projesini satış müdürü olarak çalıştım. E, şu anda Yeşil Yaka Su'da m, en güzel villalarından birini tanıtıyor olacağız sizlere. Başlayalım.
Başlayalım yavaştan.
<laughs> Evet.
Şimdi çok güzel bir bahçesi var. Öncelikle bütün teknik detayları da sizin vermenizi isteyeceğim.
Tabii.
Ee, şöyle bahçeyi bir alalım Aykancığım. Leyla Hanım, böyle geçelim.
Tabii.
Ufaktan böyle bahçeyi de bir detaylarını gösterelim istiyorum.
Şimdi öncelikle otoparkı da anlatayım. Otoparkta parke taşları daha da büyütülerek geniş bir alana yayılmış. Bahçe altı yüz seksen metrekare bir bahçemiz var.
Hı hı.
Bahçemiz e, sanat eseri olan çok güzel bir e, sanat eserimiz var.
Şurada gör.
<laughs>
Ev sahibimiz zaten sanata çok düşkün anladığım kadarıyla.
Çok düşkün bir müşterimiz.
Evin her yerinde böyle dokunuşları var.
Evet. Evet. Evet, evet. Çok güzel bir sanat eseri var burada. Paha biçilemez diyebilirim. <laughs> Ee, aslında orijinalinde burada hiçbir şey yokken bu eklenti alanının önüne parke döşenip bir e, ne denir?
Hı hı.
Kış bahçesi olarak, yarı açık kış bahçesi olarak yapıldı.
Kış bahçesi de değil aslında ama yarı açık bir alan yapılmış. Şöyle bir bakalım.
Ve iç, detaylarını birazdan içeride anlatıyor olacağım.
Hı hı.
E, çünkü kırk sekiz metrekarelik bir alan o e, eklenti alanı.
Şey, içerideki oda, anladım.
Evet, evet, evet.
Onun önüne de böyle bir teras gibi yapıldı.
Evet.
Ee, dışındaki pergolesi de çok şık olmuş.
Pergolesini, evet, çok güzel oldu.
Tam böyle bir bodrum, bir işte Çeşme'deki evlerin havasını vermiş.
Aynen, aynen, aynen. Parkeleri uzatmış ta şuraya kadar
Gidiyor.
gidiyor, evet.
Şimdi evin içine doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ama öncelikle açık otoparkından da bir bahsedelim istiyorum.
Evet, açık, baş, başta da bahsettim. Açık otoparkımız hem genişletilmiş, e, parke taşları da fazlalaştırılmış ve e, evet, daha parkeyi de daha da e, büyütmüş bir vaziyette.
Hı hı. Hı hı. Daha geniş bir hale getirmiş.
Daha geniş bir otopark, açık otoparka sahip olmuş bu villa.
Hı hı. Burada da bir küçük bir teras alanımız var.
Aslında burada yine dek vardı, yine değiştirmiş, e, parkeyle bütünleştirmiş.
Hı hı. Ahşap parke yapmış.
Evet, yani burası da bir kış bahçesi olarak değerlendirilebilir.
Bunlar kapatılabiliyor çünkü.
Üstüne de yine per, tabii, üstüne de pergole eklenmiş.
Hı hı. Yeni alan kişi belki kapatmak ister. Artık onun zevkine bırakıyoruz.
Evet, bilemiyoruz.
<laughs> Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim evimize doğru.
<laughs> Ee, orijinalde sundurmamız yoktu. Mülk sahibimiz sundurma yapmış bu tarafa.
Hı hı. Bu görünen alan normalde kapalı otopark.
Orası kapalı otoparktı. O kapalı otoparkta e, bir oda olarak e, değerlendirilmiş bir ardiye ama onun da otuz sekiz metrekarelik bir alanı var. Çok büyük bir alan.
Ciddi bir metrekare.
Evet.
O zaman devam edelim evin içine doğru.
Şimdi detayları anlatalım.
Şimdi önce girişten başlıyoruz.
Evet, girişler yine mermer şeklinde. Dediğim gibi otoparka bir kapı eklenerek şu otuz sekiz metrekarelik bir alanı değerlendirmiş müşterimiz.
Burayı ardiye gibi yapmış aslında.
Evet, evet.
Ee, dolapları, arka tarafta bir çamaşır odası gibi bir alan yapmış. Orayı da gösterelim. Evin içinde ama dışında. <laughs>
Evet, evet. Bağımsız olmuş. Ee, sabit mobilyalarımız kalacak. Bu şekilde değerlendirilecek.
Hı hı. Mesela çamaşırla ilgili çamaşır odası normalde evin içerisinde bir dolap içerisinde olur.
Var. Var.
Ama ev sahibimiz burayı bir çamaşır odası haline getirmiş.
Evet, ütü odası, çamaşır odası.
Bütün dağınıklığı, eşyaları toplanabilir bir hale gelmiş.
Evet, aynen öyle.
Ama yeni alıcısı burayı bir misafir yatak odasına bile çevirebilir.
Her şeyi çevirebilir.
Her şey yapılabilir.
Aynen.
O zaman evin içine doğru gidelim, biraz ısınalım.
Hadi gidelim bakalım. <laughs>
<laughs> Bu kapı detayını da inanılmaz sevdim.
Çok keyifli olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Evet.
Hemen girişimizde e, vestiyer ve misafir V C'miz bulunmakta. Yerler yine mermer olarak yapıldı. Şu kısım mutfak. Mutfakta yine sabit her şey duruyor. Sadece hareketli mobilyalarımız alınacak.
Hı hı.
Ee, burada yine tezgahlarda şeyleri değiştirmiş. Hmm, ne denir?
Bu normal standartta yok değil mi?
Evyeleri değil. Hayır. Evye tamamen değiştirilmiş bir vaziyette.
Şu kesme tahtası olarak kullanılıyor sanırım.
Yok, evet. Duvar kağıtları.
Hoş. Hı hı.
Mutfağın önünden hemen terasa çıkış mevcut.
İşte bu terası kapatıp oraya bir yemek alanı da yapılabilir. Daha da büyütebilir.
Tabii zaten bu alan sadece on üç metrekare, on üç yetmiş metrekare.
Heh, onu soracak.
Önündeki deke dediğimiz gibi e, çoğu zaten müşterilerimiz kapatıp kış bahçesi olarak değerlendiriyor.
Kapat. Tamam.
Hemen salona geçiyoruz. Salonun e, geniş bir ferah, bir aydınlık bir yeri var. İç avlu dediğimiz. E, orası da yine üstü kapanır, açılır bir şekilde bir kış bahçesi olarak değerlendirilebilir.
Bakalım mı? Şimdi bu iç
Bu da yirmi iki metrekare bir alana sahip.
ciddi de bir alan var. yirmi iki metrekare.
Evet, yirmi iki metrekare. Mesela bu da değişmiş. Klima ünitelerini yukarı taşıyıp bu tarafa şömine için e, odunluk olarak değerlendirmiş ve kapıları değiştirmiş.
Odunluk yapmışlar. Çok güzel bir alan.
Çok.
Burası yazın çok sıcaklarda serinleyeceğiniz bir alan olarak bile kullanılabilir.
İç avlu diye geçiyor. Evet. Kahvenizi içeceğiniz, kitabınızı okuyacağınız bir alan.
Evet.
Salon bölümümüzde de e, şömine eklenmiş.
İlk defa bir evde televizyon görmüyorum. Bu beni çok şaşırttı. <laughs>
<laughs> E, genelde mülk sahibimiz kitap okumayı daha çok sevdiği için, evet evet sanatla ilgilendiği için.
Sanatla ilgileniyor. O yüzden televizyon izlemiyor. <laughs>
Burada da dediğim gibi hareketli mobilyalar yine olmayacak ama şömine her şey yerinde verilecek.
Çok güzel dizayn etmişler. Yani evin her tarafına bakıp böyle bir kalıyorum.
Çok zevkli.
Tebrik ederim ev sahibimiz. Çok güzel döşemiş.
elli iki metrekare salonumuz var. Yerler ahşap, lamine parke.
Hı hı.
Şimdi aslında e, salonun bu tarafında e, su deposu adı altında verdiğimiz, şapına attığımız bir e, odamız vardı. Ama burayı mülk sahibimiz yatak odası haline çevirdi.
Şimdi normalde burası bir oda değildi.
Hayır, şaplı bir oda.
Evet, bir eklenti alanı olarak geçiyor.
Alanım. Evet.
Kaç metrekare Leyla Hanım burası?
Aa, burası da kırk sekiz metrekare.
kırk sekiz metrekare.
Evet.
Şimdi burada kırk sekiz metrekare bir yatak odası için oldukça da geniş, yani villada gerçekten standart, güzel kullanılabilir bir alan.
Çok geniş. Evet.
Ee, burada yine önündeki bir teras alanı var. Yatağın, yani yatak odasında kalktığınız anda böyle güzel bir yeşil manzaranız var terasınızdan sonra.
Evet.
Burada yatağı konumlandırmışlar. Yatak başı vesaire hepsi çok trend. Şurada gizli bir alan var.
Soyunma bölümü.
Evet, yani ben gizli alanların hastasıyım bilirsiniz.
<laughs> Buyurun bakalım o zaman.
<laughs> Acaba burada ne var?
Soyunma bölümümüz var.
Giyinme odası mı, soyunma odası mı?
Giyin, soyunma, giyinme soyunma odası şu şekilde.
<laughs> Böyle tek, sabit, tamam.
Yok, sabit o. Hı hı.
Bir gösterelim Aykancığım. Burada da güzel bir e, giyinme odası ya da soyunma odası <laughs> yapılmış.
Soyunma odası. <laughs>
Bunu kapattığımız anda hiçbir dağınıklık gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Gayet ferah bir oda.
Hemen olmayan bir banyo vardı. Banyo yapmış ve çok güzel duvar.
Ha, normalde banyo da yok tabii.
Yok, hayır.
Hı hı.
Düz bir alan düşünün burayı.
Burada
Banyolu hale çevirmiş. Duvar kağıtlarını da kendi yapıp duşakabinin her şeyini kendi değiştirmiş, yapmış.
yani ev oldukça aslında kullanışlı, ferah bir hale gelmiş.
Çok, çok. Şimdi üst kata çıkaracağım ben sizleri.
Ben
Şimdi bu üst katta da üç tane yatak odamız bulunmaktadır. Hemen bu kısımda çamaşır odası, aslında çamaşır ve kurutma makinesinin yeriydi. Ama konut sahibimiz aşağıda yaptığı için burayı biraz daha farklı bir şekilde dolap şeklinde kullanmak istiyor.
yine bir depolama alanına çevirmiş.
Depolamalarına çevirmiş. Ee, bu tarafta bir çocuk odamız var. Çocuk odasındaki bahçeye çıkış mevcut.
Hepsinde sinekliklerimiz de var. Bu da bir detay.
Evet, evet önemli bir detay.
<laughs> Ve bir gardırobumuz var.
Dolap yapmış.
Evet. Bu da zaten kalacak mecburen, artık sabit bir mobilya.
Kalacak. Tabii sabit mobilyalar kalacak.
Tamam. Burada banyo olmayan bir oda. Bu katta sadece bir banyo mu var?
Ortak banyo var ve ebeveyn banyo var.
Ebeveyn banyo.
Ebeveyn odası da e, yirmi üç metrekare banyo hariç e, banyolu bir oda. Dediğim gibi arkasını yine soyunma giyinme odası olarak yapıldı.
Normalde böyle değildi değil mi standardınızda?
Yatak başı, hayır hayır hiç öyle değildi.
Anladım.
Evet, şimdi yatak başı zaten kalacak. Dediğim gibi sadece hareketli mobilyalar.
Hı hı. Hareketli mobilyalar alacak. Şuraya doğru geçelim.
Evet, arkası da soyunma odası.
Şöyle. Ya bu alanlar çok gerçekten e, yerden tasarruf ettiriyor.
Çok tasarruf ediyor, evet.
Bazı insanlar algılayamıyor, diyor ki ya neden ortada yatak başı var? Nasıl olacak? Herkes alışmış yatağın karşısında dolap ama gerçekten çok daha ferah oluyor oda.
<laughs> Aslında projede şey var, bir tane duvar var burada. Ama o müşterimiz buraya kadar uzatıp yatak başı ve arkasını soyunma odası olarak ya da giyinme odası olarak yaptı.
Betonla örüyorlar. Anladım.
beş metrekarelik bir e, ebeveyn banyomuz mevcut.
Diğer oda. Bakalım. Oldukça geniş bir banyomuz var. Aykancığım şöyle gösterelim. Değiştirildi değil mi?
Evet, duşakabin, evet, evet, evet.
Standardın dışına çıkılmış. Tamam.
Şimdi ikinci çocuk odamızı anlatacağız sizlere. Ee, burası da kottan dolayı biri bahçe bölümüne çıkıyordu çocuk odamızın. Diğer çocuk odamız da balkona çıkıyor.
Balkon.
Burada da yirmi bir metrekare bir balkona sahip bu kısım.
Balkon odadan büyük diyebilir miyiz?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ama önü çok açık.
<laughs> Balkon büyük. Çok açık, evet.
Güneş alan, ferah bir oda. Yalnız duvar rengine bayıldım.
Çok güzel yapmış.
Gerçekten çok güzel. Yani mesela Kartela'da baksam şey demem yani bu duvara boyayayım diye ama çok beğendim. Çok güzel durmuş.
Tablolar çok şık, çok güzel.
Evet. Burayı da yine bir çocuk odası olarak değerlendirebilirler.
Tabii, tabii.
Zaten eşyalarımızı alacak ev sahibimiz. O zaman son bir odamız kaldı. Son bir odamıza da bakalım.
Hayır, banyomuz kaldı.
Tamam. Çok pardon. <laughs>
Ortak kullanım banyomuz.
Evet.
Burada da yine e, özel imalatlarımız bulunmakta.
Hı hı.
E, duvar kağıtları yapıldı. Burada da ortak kullanım, iki çocuk odasının ortak kullanım banyosu.
Tamam. Ee, bu katta bir tane ortak kullanım banyomuz var. Bir de ebeveyn banyomuz var.
Aynen. Aynen.
Evimizi bitirdik.
Bitirdik. <laughs>
<laughs> Güzel oldu ilk video olmasına rağmen hızlı hızlı.
Öyle. <laughs>
Çok güzel, çok keyifli bir video oldu. O zaman aşağıya inelim tekrar. Orada bir veda konuşması yapalım sizlerle.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel bir ev gezdik. Leyla Hanım çok güzel anlattı. Ee, bu videolarımızın devamı gelecek. Siz bizi izledikçe, izlemeye devam ettikçe, yorumlar yapıp beğenilerinizi yaptıkça biz de devam edeceğiz.
Bizler devam edeceğiz. Daha yeni farklı Villa tipleriyle de geliyor olacağız.
Yani çünkü her ev gerçekten ayrı bir hikaye.
Gerçekten öyle.
Yani mesela bu projede birçok eve giriyoruz, diğer sitelerde de.
Evet.
Her ev başka bir şey anlatıyor bize. O yüzden her çekimde yeni bir heyecan oluyor.
Heyecanla yapıyoruz.
Bunu da belki anlıyorsunuzdur. Biz de çok severek yapıyoruz bunu.
Yani on yıldır sattığım projede inanın hala o ilk gün çıkan e, heyecanımla tekrar devam ediyorum. <laughs>
Bu heyecanımızı hiç kaybetmeyelim o zaman.
Evet, evet.
Bizi desteklemenizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ama daha çok destekleyip, yorum yapıp beğenilerinizi sunarsanız yeni videolarda tekrardan hep birlikte görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.